Bir kepçe operatörü geldi. Adresi karıştırıp yanlışlıkla başka birinin evini yıktı değerli izleyenler, ama bu kadarla da kalmadı. Üstüne bir de yaptığı hata için para istedi.
Adres yanlışlığından gelmiş yıkmış burayı.
Kepçe operatörü yanlış binayı yıktı, üstüne para istedi.
İnşaatı geldi ya, yapacaklar diye bekliyor. Gelip başkası yıkıyor.
Samsun'da bir kepçe operatörü yıkım yapacağı binayı şaşırdı. Yanlışlıkla Ahmet Çelik'in iki katlı evini yıktı.
Ben yıkacaktım burayı. Zaten müteahhitten anlaştık. Ben gelmeden adam burayı yıkmaya başlamış başka birisi.
Çelik yıkım ruhsatı bekleyen binası vaktinden önce yıkılınca şaştı kaldı. Gerçeği kendi anlaştığı müteahhit onu arayınca anladı.
Müteahhit de beni aradı, böyle böyle dedi. Dedi benim haberim yok, biz de inşaata başlayacak zannettim.
Yanlış binayı yıkan kepçe operatörü üstüne bir de Çelik'ten yıkım masrafı istedi. Taraflar karakolluk oldu.
Adres yanlışlığından gelmiş yıkmış burayı.